İyilik unutulmaz, kemlik yutulmaz. İyilik iyilik olarak, kötülük de kötülük olarak kolay kolay unutulmaz. Bir güvercin su içmek için başını dereye eğdiğinde bir de ne görsün, suya düşmüş bir karınca. Kurtulmak için çırpınmıyor mu? İncecik ayaklarını ileri geri çalıştırarak hızlı hızlı. Hemen bir saman çöpü bulup atmış karıncanın önüne. Karınca tutunup saman çöpüne akıntıya bırakmış kendini. Biraz ötedeki sazlıkların önünde kıyıya çıkmış. Sevinç içinde üstündeki su damlacıklarından kurtulmaya çalışırken biraz ileride bir avcının nişan almaya çalıştığını görmüş. Bakmış namlunun çevrildiği yöne. Hedefte ona yardım eden güvercin. Aman deyip tırmanmış hemen adamın üstüne. Giysilerini hızla geçip çıplak bileğine ulaştığında adamın öyle bir ısırık atmış ki o küçük çenesiyle. Ah diye bağırmış. Tüfeğini indirmek zorunda kalmış avcı. Bağırışı duyan güvercin de o anda sezmiş tehlikeyi. Çabucak uzaklaşmış oradan. Ertesi gün karınca oralarda dolaşırken güvercin görmüş onu. Teşekkür ederim demiş karıncaya. Hayatımı kurtardınız. Karınca da şükranla seslenmiş ona. İyilik unutulmaz, kemlik yutulmaz diye cevap vermiş.